Herkese merhaba tekrardan videoma hoş geldiniz. Yarın çok önemli bir sınavım var. Çok önemli olmasının sebebi birinci sınavımdan çok kötü almış olmam. Hazırlıktayım, İngilizce okuyorum. Bu benim ikinci İngilizce hazırlığım arkadaşlar. Ben lisede de hazırlık okumuştum. Ama hani daha o zamanlar çok küçüksün, on üç yaşında falansın. E, ve İngilizce hiç sevmiyordum. Yani en arka sırada somurtuyordum sadece. O yüzden dilim hiç gelişmedi. Bir de çok sıfırdım, temelim yoktu. Oraya gittim, hocalar hep İngilizce konuşuyor falan. Derslerden çok kopmuştum. İyice böyle İngilizceden soğumuştum. Şu anda da yine İngilizce ile yüzleşiyorum ve yine hiç sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Yani keşke İngilizce yerine her gün matematik çözebilsem, her gün problemlerle uğraşsam. Ama maalesef ki dil öğrenmeye çalışıyoruz. Bu sefer ama geriye çekilmiyorum, mücadele ediyorum. Dedim ki sen bu yıl İngilizceni ana dilin yapacaksın. Böyle bir karar aldım. Sonrasında sadece sınav sistemlerine alışamadım. Konuşmamı biraz daha geliştirdim. Daha iyiyim. Şu anda B bir var mıyımdır? Varımdır bence B bir. Sadece gramer yapılarını falan tam oturtamadım. O yüzden ilk sınavımdan kırk dört aldım. <laughs> kırk dört çok kötü. Çok kötü olmasının sebebi sınıftaki en kötü notun bende olması. Evet, gururuma yediremedim. Gerçekten hoşuma gitmedi. Sonra dedim ki bas kızım dedim. Çalış dedim. Geçen sene nasıl çalıştıysan yine çalış. Sen her şeyi yaparsın dedim. Evet, iki gündür ders çalışıyorum. Bugün çalışmakla olmuyor biliyorum. Ama olduğu kadar. Sınav yarın, işte bugün de çalışacağım. Önemli kelimeler vardı falan. Hepsini çıkarttım, ezberledim. Şimdi yapmam gerekenler tekrar etmek o kelimeleri falan, etkinlik yapmak, bir şeyler yapmak, halletmek. Edebilirim değil mi? Siz de halledebilirsiniz. Beraber çalışalım diyeceğim de siz şu an bunu izliyorsunuz, çalışamazsınız. Bitirdikten sonra hemen oturup çalışmaya devam ediyorsunuz. Güzelce çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Üniversitede de çok çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Geçen sene gelip diyorlardı işte üniversiteden insanlar hani e, Y K S sizin en güzel şeyiniz olacak, onu arayacaksınız. Vizeler daha zor, finaller daha zor falan diyordu. Ben de, ben de o sırada tabii günde on saat çalışıyorum. Her sabah beşte kalkıyorum. Dedim ya sen kime ne anlatıyorsun? <laughs> Sen gel bir benim çalıştığım kadar çalış, sonra bunları söyle diyordum. Tam o kadar çalışmıyorsun tabii ki ama burada çalıştığın her saat sana çok koyuyor. E, çünkü mesela dün gece çok güzel etkinlikler vardı.
Bu arada bu akşam da mesela konuşanlar var. Ben severim yani. E, dün de şey vardı, resim atölyesinin kabak boyama etkinliği ve ben resme ilgim olduğu için öyle şeyleri de çok severim. Katılmak istiyordum ama hani sınavıma çalışmam gerekiyor. O yüzden kütüphaneye gittim, çalıştım ve bu insanı çok koyuyor. Ama Y K S senesinde şu mantığın oluyor. Diyorsun ki ben bu yılımı bu sınav için feda ediyorum. Bütün yıl deli gibi çalışacağım, karşılığını alacağım mantığım vardı ve hiçbir şey umurumda değildi. Bayağı çalışıyordum, her şeyden fedakarlık ediyordum. Ama şu anda bir şey çalışacağım, arkadaşlarım buluşuyor, benim çalışmam gerekiyor. Onların İngilizcesi iyi çünkü benim kötü. O yüzden benim daha çok çalışmam lazım. Mesela onlar hep beraber takılıyorlar, buluşuyorlar. Ama benim İngilizcem kötü olduğu için, çalışmam gerektiği için diyorum ki ben gelemem, kütüphaneye gidiyorum. Sonra bana inek diyorlar. Ama inek değilim aslında, İngilizcem kötü. Zaten birisi Instagram'da yorumlarıma yazmış. Demiş ki sen niye hep yalnızsın? Ders çalışıyorum çünkü. Gerçekten İngilizcem çok kötü ya. Sınıftaki bir tane çocuk bana geçen dedi ki sen nasıl hazırlık okudun? Bu nasıl senin ikinci hazırlığın dedi. Öyle şeyleri sorgulamayalım lütfen arkadaşlar. İngilizce sevmeyen birisi olabilirim. Bizim okulda şöyle bir şey var arkadaşlar. dört rota var. Rota bir, rota iki, rota üç, rota dört diye. Ee, ben rota bir ile başladım. Yani o yüzden hani çok temel bir düzeyden başlayınca şey diyorlar size bir yıl yetmez, yaz okulu zorunlu. Ee, ortalamanız doksanın üstünde olursa yaz okuluna kalmıyorsunuz. yetmişin üstünde olursa geçiyorsunuz. Ee, ben de buraya başlarken şeydi hani sen istediğin her şeyi yaparsın, doksanın üstünde ortalama yapıyorsun, o yaz okuluna kalmıyorsun. Yazın burada iki ay geçirmek çok korkunç bir şey bence. Sonra ilk sınavım kırk dört geldi. Ee, yedi üzerinden puanlanıyordu. üç puan aldım. dört puanım gitti. doksan altıyım şu an. Dedim ki ne oluyor yani, ne yapacaksın şimdi, nasıl olacak? Diğer sınavlardan yüz doksan falan almam gerekiyor ki benim bunu kurtarmam lazım. O yüzden biraz inek olmam lazım. E, zaten bu çarşamba bir sınavım var. Bir sonraki pazartesi bir sınavım var. Sonra finito. O zaman sosyalleşebilirim. Şu anda çalışmamız lazım. Aynen siz bu videoyu izliyorsanız, sınav yılındaysanız, üniversitedeyseniz bir şeyleri yapmamız gerektiği zaman yapıyoruz. Bitince hayata geri dönüyoruz. Sınav yılındaysanız deli gibi çalışıyorsunuz. Sene bittikten sonra yazın takılıyorsunuz. Başlayalım.
Lost in the lo-fi, we come alive. Dancing in the dark, feeling so alive. Beats and melodies, we can't resist. Lo-fi house, our sweet little bliss.
E, bir buçuk saatlik bir çalışma yaptım. Şimdi odaya geldim. Allah. Bir de derse yetişeceğim. Şu an saat on ikiye geliyor. Kahvaltımızı yapacağız. Hazırlanacağız. Gideceğiz. Kahvaltımı yaparken de İngilizcem gelişsin diye İngilizce altyazılı dizi izliyorum.
Mm. I hold your hand, hold your waist, kiss your lips, this breathless feeling hot, mixing together from day to night. Mm. Bite a red kiss on your neck, let you leave traces that belong to me. Kiss, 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 kiss.
Ah, yok yok. Doğru doğru.
Love it, love it, love it. The dim light, you right on me, holding your waist and kissing your neck. Yeah. Mm. Mm.
Evet, şimdi kütüphaneden çıktım. Gerçekten yorucu bir gündü. Yani artık kafam almıyor. Ee, biraz sosyalleşmem gerekiyor. O yüzden kızlarla yemeğe gidiyorum. Şimdi ne kadar çalıştım? Okulda derste işte dört saat ders gördüm. Sonra geldim kütüphaneye geçtim. Ee, kütüphanede de iki saat çalıştım. Hadi yarım saati verimsizdi. Telefona bakıyorum bazen. Toplam bir buçuk saat çalıştım. Öyle güzel de yemek gideceğim. Hasancan'a gideceğim. Sonra geleceğim. Geri çalışacağım. Evet. Geldik Hasancan'a. Kalabalık. Bekledim ben. Açılmasını bekliyoruz. Galiba en önde olma ihtimali var işte.
Hoş geldin Sabancı. Bayağı oldu bekleyeli.
Evet, şimdi odaya geldim. Bugün yorucu bir gündü gerçekten. Kahvemi yaptım. Dinleneceğim. Ardından bir saat daha çalışacağız. Umarım çalışabiliriz. Evet arkadaşlar, bir yarım saat daha zar zor çalıştım. Yok ama benden bu kadar yani bugünlük. Yarın sabah dokuzda sınavım var. Yani bence bugün gayet iyi çalıştık. Yani bir ortalama Y K S öğrencisi kadar çalıştığımı düşünüyorum. Benim hala bir şeyleri ölçme şeyim. Bu arada üniversiteye alışamadım. Matematiği çok özlüyorum biliyor musunuz? Ya bunu şu an e, çok çalışan ve zorlanan bir insan diyecek ki nasıl yani saçmalama falan ama hani sevmediğiniz bir şeye çalışırken severek çalıştığınız şeyi özlüyorsunuz.
Ee, şimdi de işte o da arkadaşım falan olunca çok rahat edemiyorum. Konuşurken hala alışamadım. Mesela dışarıda birisi gelip diyor ki "Aa, ben seni tanıyorum" falan. Ben böyle ne tepki vereceğimi bilemiyorum yani. Ee, işte <laughs> yine konudan konuya atladım. Ee, şimdi bitirdim çalışmalarımı, artık kapanışı yapıyorum. Bu kadar yeter. Saat kaç? Daha on iki olmuş ama benim pilim bitti nedense. Yarın umarım sınavım çok güzel geçer. Bana dua edin. Ama siz bunu izlediğinizde sınav geçmiş olacak. Ee, yorumlarda belirtirim kaç aldığımı. Bakalım nasıl olacak. Öyle, bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz böyle videoların devamı gelebilir. Çalışma videolarımın. Çünkü çok çalışmam gerekiyor yani benim bu yılda. Ee, hazırlık zor. Benim için zor. Bakalım nasıl olacak editleyince, ben de merak ediyorum. Ama editleyince çok güzelleşiyor yani bu partlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz.